Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. Yayın iyi mi, ses iyi mi? Herhangi bir problem yok. Eğer yayında seste eksiklik var ise kapatacağım, onu belirteyim. Yoksa devam edeceğiz yayınımıza. 3-5 sohbetimizi yapıp konuyu kapatacağız. Şu anda yayında herhangi bir problem yok değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Nasılsınız arkadaşlar? Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi güzel dostlar, günlerdir, günlerdir, günlerdir düşünüyorum. Bazı şeyleri kafamda düşünüyorum. Yani diyorum ki ben mi yanlış görüyorum? Ben mi yanlış anlıyorum? İnsanları yargılamak gibi, insanları sorgulamak, insanları aşağılamak, insanları dışlamak gibi bir lüksüm söz konusu değil. Ama şu zor dönemde, şu zor dönemde bazı şeylerin lüksüne kaçıldığını hissetmek, bazı şeyleri gerçekten gösteriş amaçlı yapıldığını görmek artık bu sefer dedim ki Kenancığım sen bu yayını bir sefere mahsus aç. Anlayan anlar, anlamayan kendi bilir. Bundan sonra da yapman gerekeni yap. Sen bildiğin yoldan hayatına devam et. Gel gölün kenarında besleyeceklerin canların varsa besle. Masanı kur, keyfine bak, rakın iç. Senden kralı yok. Bu benim en doğal zevkim. Ama Bu benim şahsi. Fakat üzüldüğüm olaylardan bazılarını dile getirmek istiyorum. Oğlum, hayır. Şimdi arkadaşlar, insanlar canlar için bir destek veriyor. Canlar için bir mücadele veriyor. Bu esnada yayında problem var mı? Seste problem var mı? Ses yok. Ses var mı yok mu? Ona göre gerekirse kapatacağım arkadaşlar. Ses yok dendi bir arkadaşımız. Eyvallah canlar. Yayınımızda ses var. Okey, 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 okey. Şimdi arkadaşlar, herkesin bak benim düşmanım dahil olsa bir cana el uzatıyorsa Allah ondan kat ve kat razı olsun. Burada problem yok. Buradaki problem ne biliyor musunuz? Şimdi insanların destek verdiği insanların alakasız yerlerde gövde gösterisi yapması ve insanların canlara can olmak için mücadele edip ben yapamıyorum kardeşim benim adıma sen yap dediğinde Allah razı olsun. O insanların ise hesapsızca kitapsızca yaptığı hareketleri gördüğümde artık dedim ki Kenan ya bir dakika ya. Bunu bir dile getir. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Peki ne anlatmaya çalışıyorum? Örnek veriyorum arkadaşlar. Merhaba Kenan Bey. Efendim hoş geldin. Merhabalar. Örnek veriyorum. Şimdi şu arkadaşlar ormana terk edilmiş canlarımız. Sahipsiz canlarımız. Bu çocukların kimsesi yok. Bu çocuklara el uzatırsak bizler sahip olacağız. Bu çocuklara bizler bakacağız. Şimdi bu çocukların eyvallah. Bu çocukların hakkını oğlum hayır, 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 hayır. Bu çocukların hakkını gasp eden babam dahil olsa ben tepki korum. Şimdi burada bakıyorum adam burnunun dibinde sokaktaki o kadar canlar var iken yok Erzincan çöplüğündeyiz, yok bilmem ne çöplüğündeyiz. Kendi kendimi sorguluyorum. Ya sen kimi kandırıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani sen önce Allah razı olsun. Yettiğim kadar. Ben hepsine koşamıyorum. Yettiğim kadar. Ama sen önce burnunun dibindekileri bir topla ya. Çevrendekileri, burnunun dibindekileri bir topla. Onlara bir el uzat. Onlara bir yuvanı aç. Sonra atıyorum ki Bursa'da katliam var. Konya'da katliam var. Erzincan'da katliam var. Buradaki dernekçi arkadaşlarımız, siz neredesiniz? Siz neredesiniz güzel insanlar? Yani burada bizim İstanbul'da ve civarında besleme yapan ya da dernekçi arkadaşlarımızın gelip oradan 2 tane, 3 tane, 5 tane can kurtarıp biz bunları aldık deyip kliniğe götürdük deyip bunların klinik masrafları bu kadardır, desteğe ihtiyaç var, bilmem neye ihtiyaç var deyip bunları mı bekliyorsunuz? Her vilayetten, her memleketten herkes elini taşın altına koyacak. Derneklere söylüyorum. Siz önce kendi çöplüğünüzü temizleyeceksiniz. Kendi alanınızdaki canlara el uzatacaksınız. Oradakileri kalkındıracaksınız. Evet, yetemediğiniz zaman diyeceksiniz ki ben Bursa'da atıyorum ki falanca derneğim. Bu alana gücümüz yetmiyor, lütfen büyük şehirlerden derneklerin bize desteğine ihtiyacımız var dediğinizde eyvallah. Şimdi hop bir haber çıkıyor. Erzincan'da bilmem ne var. Peki bu olaya seviniyoruz mu? Eğer bir canın katledişine sevinen insanın bence kanından şüphe edilir. Ben o insanların kanından şüphe ederim. Çünkü şu canları bak bunlar konuşmaya geldiğim zaman Allah'ın sessiz kulları, Allah'ın dilsiz kulları. Ya pardon da siz dalga mı geçiyorsunuz Allah'la ya? Siz Allah'la dalga mı geçiyorsunuz ya? Yani kimi kandırıyorsunuz? Kime tribünler oynuyorsunuz? Uzun lafın kısası dostlarım, bu benim sıkıntımdı, bu benim rahatsızlığımdı. Çünkü bakıyorum, görüyorum, üzülüyorum. Üzüldüğüm için de sizlere yansıtmak istedim. Evet, oradan 3 tane 5 tane canı alıp buraya geldiğinde efendime söyleyeyim, bak ben bazı şeyleri tam detaylarına girmiyorum. Çünkü kimseyi incitmek, kırmak istemiyorum ama bazı şeylerin çok iyi farkındayım. Yani örnek verdim. Örnek dedim ki Tokat'taki dernekler. Tokat'ta bir katliam varsa önce Tokat Derneği faaliyete geçecek ya. Önce Tokat'taki dernek faaliyete geçecek. Diyecek ki arkadaşlar biz mücadelemizi verdik. Gücümüz yetmiyor. Civar memleketteki insanların, derneklerin desteğine ihtiyacımız var. Koşun o zaman, eyvallah. Ama şimdi direkt atıyorum ki Bursa'dan ya da işte ne bileyim Konya'dan bir haber geliyor. Hurra, bizim buradan şovmenler uçuyor.
Biz buradayız. Geldik çöplükten şu canları kurtardık. Oradan bunu yaptık. Sonra bir bakıyorum Madolya'ya bakıyorum. Diğer arkasına bakıyorum. Kliniğe verdik. Bu kadar masraf, şu kadar destek, destek de destek. Yapmayın oğlum, yapmayın. Allah var, yapmayın lan. Yapmayın. Yapmayın. Adaletçi. Eğer gerçekten, gerçekten bir işe koşuyorsanız önce kendi çöplüğünü bir temizleyin. Burnunuzun dibinde yüzlerce can var. Bunları niye görmüyorsunuz lan? He? Bunları niye görmüyorsunuz mesela? Burnunuzun dibinde bunlar. Bana hangi dernek deyin, yer neresi deyin, göster deyin. Evet, gelin göstereyim. Al bu dernek diyeyim, al bunlar burada diyeyim, al bunu toplayın. Arnavutköy Belediyesi çatır çatır canları katlediyor. Senin ne işin var Erzincan'da? Senin ne işin var Tokat'ta? Senin ne işin var Bursa'da? Kime gövde gösterisi yapıyorsun? Milletten para toplamak için, milletten böyle şaltaklık yaltaklık yapmak için. Ben buna üzülüyorum arkadaşlar. Bugüne kadar bakın yıllardır ben bu işin içindeyim. Ya bu seneyle 21 seneyi dolduruyorum. Tek başıma bir mücadele vermeye çalışıyorum. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Sadece tepkim şu. Diyorum ki madem kardeş sen bu işi yapıyorsun. Evet, elini at, yetiş. Allah senden kat ve kat razı olsun diyeyim. Kendi adıma senin yanında olmazsam en adi namussuzum. Bu kadar. Bu yayını da buraya koyacağım. Bu kadar netim. Ama sen burnunun dibinde bu kadar can dururken kalkıp bana oradan buradan paylaşım yaparsan ben derim ki sen tribünlere oynuyorsun. Şovmenlik yapıyorsun. Bu canların hakkını yiyorsun derim. Gerek yok. Gerek yok oğlum, Allah bir tane. Allah bir tane, ikinci Allah'ı aramayın. Feleğiniz şaşar. Ben bu kadarını söylüyorum. Kul hakkı yemeyin. Bunlar ha bir çocuk, ha bir köpek, ha bir hayvan, ha bir kedi, ha bir eşek. Benim gözümde hepsi bir candır. Kul hakkı yemeyin. Bedelini ağır ödersiniz. Bedelini ağır ödersiniz. Yavrularım, yapmayın bunu. Şahsı kendi adıma konuşuyorum. Bütün derneklere söylüyorum. Önce kendi çöplüğünüzü bir temizleyin. Kendi çöplüğünüzü temizlerseniz her taraf pırıl pırıl olacak. Yani oradan bir haber geliyor. Hop, biz Bayburt'ta şuradayız. Ne işin var oğlum?
Ne işin var senin orada? Neye gittin sen oraya? Burada bak tekrar söylüyorum. Vallahi billahi tillahi eğer ki burada bir art niyet, bir ne derler buna yani yanlış bir düşüncem varsa namussuz ve namussuzum. Sadece üzülüyorum. Çünkü senin örnek veriyorum bugün, örnek veriyorum. Arabanla Erzincan'a gidip gelmen kaç paraya mal oldu? Yemen, içmen, gezmen, tozman, onları toplaman, yatman, kalkman derken en ölü 30 bin lira. 30 bin liraya sen kaç tane can bakarsın biliyor musun? 30 bin liraya kaç tane can bakarsın? Adam oradan evindeki ekmek, lan bana diyor ki abi diyor ben böyle böyle emekliyim diyor, örnek veriyorum, ekmek parasını gönderecek. Sakın diyorum sakın, benim bunlara ihtiyacım yok. Allah razı olsun yeter. Bu tür insanlar sizlere destek veriyor. Birisi kalkar, birisi kalkar. Bugün sabah duydum. Tövbe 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 tövbe. Dün sabah birisi kalkar. Burada der ki adamın bahçesinde yavru köpekler var. Bunları bana ver, hanımefendinin bir tanesi. Oğlum bunları bana ver. Ben bunları sahiplendireyim. Çocuk diyor ki abi akşam diyor yayını bir izledim diyor. Yayında diyor ne görüyorum? Ne gördün lan dedim. Benden diyor köpekler alan kadıncağız diyor. Yavrular alan kadıncağız. Canlı yayın açmış. Bunları falanca çöplükten buldum. Kliniğe götürdüm. Tedavilerini yaptıracağım. Masrafları bu kadar. Lütfen desteklerini esirgemeyin. Allah hepinizin belasını versin. Allah hepinizin belasını versin. Kansızsınız, soysuzsunuz. Zaten bu başımıza gelen ne varsa sizi gibi soysuzlar yüzüne geldi. Memleketin içinden geçtiniz. Yapmadığınız kahpelik kalmadı. Tuttunuz bir tane köpeğe çektiniz. Allah rızası için destek dediniz. Köstek dediniz. Namussuzlar. Gerçekten destek olacak insanların duygularıyla oynadınız. Velhasıl kelam ben bunu buraya koyarım. Alan alır, almayan almaz. Ben artık çünkü gerçekten burama geldi. Eğer ben bu boyuta geldiysem vardır. Kenan'ın bir bildiği vardır. Deşmek mi istiyorsunuz? Deşin, Kenan'ı deşin. Kenan'ın bir bildiği vardır baba. Kenan durup dururken, Kenan'ın çok bir şeyinde lan. Kenan buraya masasını kurar, rakısını açar, aslanlar gibi yer geçer. Kime ne eyvallahı var. Ama ben burada yıllardır bak kar yağıyor, yağmur yağıyor. Dert değil. Dert değil baba, bu benim işim, bu benim yaşamım, bu benim hayat felsefem. Ben kendimi bu canlara adamışım zaten. Sen bana dur desen de, devam desen de ben buradayım. Ben bilmiyorum bu Ortaköy'de en kral yerde oturup masamı kurup keyfime bakmasını. Ben burada değilim. Ben bu çocukların yanındayım. Ama görüyorum, kahpeliği görüyorum, namussuzluğu görüyorum. Artık yeter diyorum. Artık yeter. Tamam mı? Bugün sen oraya gittin, geldin, yedin, içtin, yattın, kalktın, buraya geldin. 30-35 bin liradan aşağı kalkmıyorsun.
Düş hesaptan ne der? Maliyet. Nereye harcadın oğlum sen? Niye harcadın? Çok çok ihtiyaç olur. Çok çok. Derler ki arkadaşlar, örnek veriyorum, ben İstanbul Bağcılar'dayım. Arkadaşım ben İstanbul Bağcılar'dayım. Bu alana yetişemiyorum. Sizlerin gerçekten desteğine var. Ülkenin her bir köşesinde desteğine de ihtiyacım var. Lütfen bütün dedeler onlara işte dernekçiler vesaire gelsin. Bu canları kurtaralım. O zaman çıkın gelin lan ortada da hop diyorsun. Bir bakıyorum yollardasınız. Yazık değil mi lan o canların hakkını sağda solda yemeye? He? Ben bakın arkadaşlar, ikinci konuşmam çok ağır olur. Bu arada buradaki ekran karşısındaki canlar, sizler zaten sizlerle alakalı olmadığını, sizleri sadece aydınlatma amaçlı olduğunu söylüyorum. Birine destek verirken, birinin yanında olurken, birine bir şeyleri gönderirken sonuna kadar takip edin. Bu kişi ben dahil olsam edin arkadaşım. Eden. Bu kadar netim. Bu kadar netim. Çünkü ha bu çocuğun hakkını yemişsin. Ha yetim tüyü bitmemiş yetimin hakkını. Haram zıkkım olsun lan. Haram zıkkım olsun. Yut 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 yut. Baba dedim ne oluyor? Hayırdır ya. Hayırdır ya. Memleket yol geçen anına geçmiş. Bir oradan kalkar öldürün der. Bir oradan kalkar aman yavrularım çöpten aldım. Bir oradan destek. Oğlum biraz şeffaf olun. Biraz şeffaf olun ya. Biraz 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 şeffaf olun. İkinci konuşmamı bak tekrar söylüyorum. İkinciye konuşturmayın beni. İkinciye konuşturmayın yeter. Sizlerden özür diliyorum. Daha sabaha çok var. Yağmur mu yağıyor, kar mı yağıyor bilmiyorum ama bir şeyler yağıyor. Hakkını da helal edin. Sizleri üzdüm, kırdım ise gerçekten doluyum. Gerçekten doluyum artık, lütfen sizler de bunun farkına varın. Çöpe indiriyorlar. Ben de demin söyledim kardeşim. Allah fitil fitil burunlarına çıkarsın. Fitil fitil. Çünkü yok babacım ya, yok ya. Şuradan gider dilencilik yaparsın. Adam 100 lira verir, 500 lira verir, gider içer yersin, keyfine bakarsın, dansöz oynatırsın. O adamla senin sorumluluğundur. Ama sen tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorsun lan.
He? Buradan. Örnek ben hesaplıyorum abi. 30-35 bin lira aşağı. 30-35 bin liraya kaç tane canın tedavisi olur lan? Kaç tane cana tedavi kan olursun, can olursun. Kalkacaksın oradan bana yok biz buradayız. İşte şunları aldık, bunları ettik. Bak tekrar söylüyorum. Burada bir gram kıskançlık, bir gram. Benim bunlara ihtiyacım yok zaten. Onu belirteyim. Eğer var ise vallahi de billahi de tillahi de bak en büyük yemin budur. Allah beni bugün sabaha çıkartmasın, bu kadar netim. Ama üzülüyorum. Üzülüyorum kardeşim. Yetimin hakkını yediğinde, bir insan yetim hakkı yiyorsa ben bunu gördüğümde üzülüyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hakkını da helal edin. Umarım sizleri üzmedim, kırmadım ama sizleri de yansıtmam gerekiyor. Tövbesi mövbesi yok. Ben bu kadar açığım ya. Diyorum ki ben eğer, çünkü buradaki olay çok farklı. Can ciğer. Çok farklı. Dikkat ettim aylarca, günlerce sessiz, sakin, pusudalar. Tamam mı? Herkes. Herkes. Yalandan yere timsah gözyaşları. Ey kurban olayım yapmayın. Niye ağlıyorsun? Düzgün işini düzgün yap. Madem bu görevi üstlendin, düzgün yap. Mücadeleni düzgün ver. Birisi kalkar bir alan kiralar. Ben bu alana bu kadar fazla koymam der. Ve her bir tanesinin de bakıcı ailesi olacak. Amacın ne senin oğlum? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ticarethane mi kuruyorsun? Konuşacak çok şey var. Şu an susuyorum. Şu an susuyorum. Yeter bu kadar. Artık bana helal edersiniz, haram edersiniz. Ben sadece sizlere dedim ki, görün kardeşim, insanları görün, İnsanların iki yüzlülüğünü görün. Yani birisine bir destek verdiğinizde sonuna kadar takibini yapın. Ne yaptın, ne ettin, nereye verdin, nasıl aldın, ne aldın? Örnek ver. Bunları yapın yani. Bunlar en doğal hakkınızdır sizin. Çünkü sen şu çocuğun canını üstlendiysen onunla ilgili onun takibini yap. Ben bunu söylüyorum arkadaşlar. O yüzden bunu yapın. Yani yalandan yere timsah gözyaşları dökenlere kalkıp da biz buradayız, şuradayız, buradayız. Hala haykırasım geliyor. Senin ne işin var oğlum? Önce kendi bokunu temizle pislik. Etrafında bir sürü can var senin. Etrafında bir sürü yavru var senin. Bir sürü ganimet gibi kaynıyor lan burnunun dibinde. Kapatmam lazım çenemi, özür diliyorum. Çünkü işin artık boku çıktı, anladın mı? Yani yeter. Bu canlar üzerinden bu kadar döner sermaye, bak bu kadar duygusallık, bu kadar insan kanıyla beslenmek bir yere kadar. Hakkınızı helal edin dostlar. Allah'a emanet. Kusura kalmayın, özür diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.